Komutanım, onları almayacak mıyız?
Hayır, kimseyi almayacağız Üsteğmen'im.
E nasıl tahliye edeceğiz? Sonuçta bizim tahliye etmemiz daha uygun değil mi?
Burada neyin uygun olup neyin olmadığına ben karar veririm Üsteğmen'im.
Ne dersiniz komutanım? Ben sadece ama yani...
Burada ama diye bir şey yok Üsteğmen'im. Burada emir komuta var. Ama fakat yok. Bunu herkes kafasına iyice soksun. Sokamayan bir dahaki sefere karargahta tayin kağıdını bekler.
İyi de Galip. Adamları orada bıraktık.
İş iyice sarmaya başladı kardeşim. Durum hiç parlak değil.
Komutanım! Onlar Kaan Yüzbaşı.
Yüzbaşım, dinliyorum.
Komutanım yaralımız var. Adamlar hala peşimizde. Yaptık. Telsiz çevriminden. Tekrar ediyorum, telsiz. Çıkabiliriz.
Yüzbaşım. Yüzbaşım beni duyuyor musun?
Komutanım çevrim içi değiller, menzil dışı kaldılar.
Duydum Üsteğmen'im.
Geri dönmüyor muyuz?
Herkes araç binsin. Üst bölgesine gidiyoruz. Davetiye mi bekliyorsun Kılıç?
Ne yapıyor bu kopuz böyle?
Komutanım adamları bıraktık. Göz göre göre bıraktık.
Allah kahretsin. Kendimi zor tutuyorum.
Yaralımız var dedi komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.